Bugün yırttık. Ama er geç İnci'nin deliliği ortaya çıkacak.
Ortaya çıkmadan biz işimizi bitireceğiz.
Efendim, Öztürk geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Ona buraya gelmemesini kaç defa söyledim.
Mete Bey, gelsin. Biraz da onun parasını alayım.
Onun parası mı var? Hepsi benim param. Aziz, yolla gitsin, bir daha da buraya gelmesin.
Hı hı. Öztürk abi, patron şimdi sinirli. Siniri geçince ben sana haber veririm. Eve gelirsin.
Aziz, Kara bana geldi. Patronun benimle ilgili bir şeyi varsa bana söyle.
Abi kendini öldürtmek istemiyorsan kara falan deme. Git işine bak.
Laf anlamaz mısınız siz? Kaldırın dediysem kaldırın.
Canım dün de inat ettin kalkacağım diye. Az daha ölüyordun.
Vıdı vıdı edip beni ölmediğime pişman etme Hüsnü.
Yenge hanımefendi, biraz daha ısrar edersek Memati Bey'in ateşi, tansiyonu çıkacak.
Ne haliniz varsa görün.
Hele ziyaret defterini göster bakalım. Kimler gelmiş, kimler gelmemiş bizi ziyarete.
Efendim, bu alemde nam sahibi herkes geçmiş olsun dileklerini iletmek için uğradı.
Ha, iyi. Aa,
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Gelin hanım geçmiş olsun. Kocan nasıl, müsait mi?
İyi ki geldiniz. Yatıyor diye sinirden patlıyor.
Değilsin ki sağa patlasın. Ne de varsın patlasın. Ne de olsa kulağımızın teki yok. Lafın gerisini duymayık. Korkma korkma, Azrail değil benim.
benim bildiğim Azrail'in kulağı kesik değil. Ondan korkmadım.
Ne diyeyim imdat, duyamadım.
Şeref verdiniz, hoş geldiniz diyi dayı.
Biz zaten şerefik, tabi vericiyik.
Hüsnü Bey, misafirlerimize kahve söylemeyecek misiniz?
Baş üstüne efendim.
İmdat. Hele git git. O deli benim kahvemi acı yapar. Şekeri bol koysun.
Tamam dayı.
Hayırdır? Çok şeker yiyince kulak çıkıyor muymuş Zaza?
Hı. Doktorlara baktırdım. İncelettim. Senin kulağının yerine bir tek Memati başın kulağı tam gelmiş dediler. O yüzden ben senin kulağını almadan ölmeyesin. Şekerle mekerle olmaz o işler.
O zaman sen tek kulağa alış. Benden sana fayda yok. Alışamazsan söyle, öbürünü de alayım.
Hmm. Kayınço neydi? Ben dedim hastanededir, eniştesinin yanındadır. Sokakta oyuna mı dalmış?
Karışma kaynıma.
Artık kaynın. Akrabasız. Öldüremem de şöyle bir az tadına.
Zaza vallahi sana tek kulak yaramış.
Hmm. Darısı başın. Memati. Ne diyeyim? Ah. Bu da sana düğün hediyem. Alemdar'ın karşısına kurşun sıkan örgütçüler. Burada operasyon yapacaklarmış.
Zaza, bu iyiliği sen mi bize yapıyorsun? Örgüt adamlarını mı temizletiyor?
<laughs> Memati, iki gün Kuzey Irak'ta kaldın. Çözümleme yapmayı öğrendin. He?
He.
Abi işlem tamam. Öyle bir topukladı ki adliyeye varmıştır bile.
Savcı hanım, bir adam geldi, sizinle görüşmek istiyor.
Konu neymiş?
Sizden başkasına anlatmazmış.
Gelsin.
Hı hı. Buyurun.
Savcı hanım beni öldürecekler.
Sakin olun. Buyurun oturun. Kim öldürecek sizi?
Mete Bey.
Neden öldürmek istiyor sizi?
Hakkında çok şey biliyorum. Her şeyi size anlatabilirim. Beni koruyabilirseniz her şeyi anlatabilirim size.
Sen kimsin?
Ben Mete Bey'in kasasıyım.
Rezil olduk Çakır, bittik.
Ziya kaseti başka bir yere mi vermiş?
Ne ziyası, ne kaseti. Bizim hemşerilerin mekanlarını basmış polisler.
İlk kez mi baskın yiyorlar? Ne olmuş yani?
Polis herkese senin ihbar ettiğini söylüyormuş.
Kim yapar bu kahpeliği? Mete Bey iyi günler. Yine size bir işim düştü.
Söyle koçum. Çocuklara söylerim, ilgilenirler. Gözlerinden öpüyorum.
Efendim Öztürk savcıya gitmiş, koruma istemiş.
O ne demek?
Abi keşke görüşseydiniz. Kara yanına gitmiş bir şeyler söylemiş. Tırsmıştı bayağı.
Sen nasıl söylemiyorsun bana bunu?
Efendim özür dilerim. Siz şey yapınca...
Kes, kes! Çabuk gidin. Emniyetteyse oradan kaçırın. Savcılıktaysa oradan. Evindeyse oradan. O şerefsiz öldürülürse ben biterim.
Emredersiniz efendim.
Mete Bey yollamış.
Tak dinleyelim bakalım.
Alo. Polis kardeş müsait misiniz? Bu saatte sizi arayayım ama adetim değildir. Vatandaşlık görevini yapmak istiyorum. Yapmazsam hasta oluyorum ha. De ben Pusat Çakır. Allah razı olsun. Dediğim yerleri bastınız. O hırsızları tuttunuz.
Ulan Zaza.
Şimdi size birkaç tane daha adres vermek istiyorum.
Seninle işimiz yarım kalmıştı. İyi kendini bana hatırlattın.
Kardeş var mı kalemi kağıdın? Heh. Kusura bakma polis kardeş. Rahmetli dedemin türküsü çalay. Duyunca ağlayırım.